Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan.
Büşra Hanım, gece yeme bozukluğu sendromu nedir? Nasıl oluşur?
Hı hı. Şöyle, vücudumuzun tıpkı uyku düzeni gibi aslında bir yemek yeme saati de vardır. Nasıl sabahları uyanıp akşam uyuyorsak vücudumuzun da aslında belirli saatlerde yemek yemesi gerekiyor. Özellikle sabahları uyandığımızda metabolizmamız çok hızlı çalışır. Bu nedenle sabah uyandığımızda en az bir saat içerisinde kahvaltımızı yapmamız gerekir. Yani ilk öğünümüzü bu bir saat içerisinde aldığımızda metabolizma çok hızlı bir şekilde o besinleri sindirebiliyor. Fakat son zamanlarda oldukça modern olan, herkese çok sık gördüğümüz gece yemek yeme bozukluğu bireylerde oluşmaya başladı. Şimdi bu durum nasıl bir şeydir? Genelde bireyler sabah uyandığında tok olarak uyanırlar. Ve ilk öğünlerini yaklaşık 3-4 saat içerisinde yaparlar. Hatta çoğu kesim yapmaz bile kahvaltısını. Sonrasında gün ortasında ya da öğlenleri bir şey yemezler. Akşamları yemek yerler ve günlük alması gereken enerjinin %50'den fazlasını akşam yemeğinden sonra gece alırlar. Özellikle gece geç saatlerde yemek yeme ve uyku aralarında uyku bölünüp uyku arasında kalkıp yemek yeme sorunları görülür. Eğer bu problemler 3 ay boyunca devam ediyorsa bireyde biz gece yemek yeme bozukluğu vardır diyebiliriz. Peki bu bireylerde neden görülür? Özellikle uyku düzensizliğinin olması, şimdi kış aylarına geçişte de çok sık karşılaştığımız saatlerden kaynaklı uyku düzensizliği. Yine aynı şekilde psikolojik sorunlar, yine aynı şekilde hormonal dengesizlik, bireyin testlerinde bozuklukların olması da gece yemek yeme bozukluğuna yol açabilir. Peki ne yapılması gerekiyor? Öncelikle bireyin bir dahiliye hekimine gitmesi lazım. Özellikle hormon testlerine bir bakmamız gerekiyor. Bazı bireylerde mesela kan şekeri dengesizliği, gece acıkma durumu, özellikle diyabet hastalarında bu tarz şeyler görülebiliyor. Onun dışında psikiyatri ve psikologlardan da destek alabiliriz. Yine aynı şekilde diyetisyenlerden de bu konuda destek almamız lazım. Çünkü gece yemek yeme bozukluğu hem obeziteye neden olabileceği gibi ciddi de psikolojik rahatsızlıklara da neden olabilir. Yani bu durumların önüne geçmek amaçlı bireye uygun bir diyet listesi oluşturulması lazım. Normalde sabah uyandığımızda kahvaltıdan sonra öğle enerjisini 6 saat geçirmememiz gerekiyor. Bu gibi durumların oluşması da tabii ki şeker hastalığına, tansiyon hastalığına, farklı obezite gibi rahatsızlıklara neden olabilir.
Peki yaş aralığı görülüyor mu?
Özellikle şu an adolesan dönemde aslında daha sık görüyoruz. Birazdan çocuklarda az görülen bir durum. Obez bireylerde daha fazla görüyoruz, yetişkin bireylerde diyebilirim. Yaşlı ve çocuk kesimde biraz daha az görülen bir durum aslında.